Mecca. İf Mecca. Bu Mecca. neredesin? Lehde mi? Burak nerede? Johnny istemisin? Geliyorum. Yazık ya niye kurban kesiyorsunuz? Kasaptan alın eti. Kasap kurdele mi kesiyor lan? Really <laughs> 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 nigga. <laughs> video bu video. Video mu? Ben Murat'ın annesi. Dayı burcun ne Başak. <laughs> çift şeyle mi? <laughs> Hayır çift reyle. Ay çok yakışıklısın çok zekisin. Canım. Ağzına mal Çok teşekkür ederim. Hakikaten damlıyor. Önemli bir işim çıktı maça gelemeyeceğim ben. Sibelizm vermedin değil mi? <laughs> Yok daha neler. Alevcan'ım üzerine ne var? 3 Wow, ne mi var? Makine açacağım. Gratis Bir soru soracağım. Kulak pisliği acıdır sümük tatlı. Bunu hepimiz biliriz. Neden? Neden? Sevdam göz bebeğim. Efendim? Hah Rotring kalemimi aldım. Yazdım yazdım. Efendim? Hah Rotring kalemimi aldım. Yazdım yazdım. Hiç memnun kalmadım yıkanmasından dedim. Bir daha olmazsa getirmem dedim. Evet, sokaktan mı topluyoruz deseydin ya. Evet. Diyemedim Yürü be kardeşim. Ehliyeti bakkaldan mı aldın? Ne kadar kötü bir şoförsün. Yapmak zorunda mısın? Hayat memat meselesi Tomuz Başarılar öyleyse. Lan maç 9 değil miydi? Tadlar geri alındı. 11-12 mi oldu? Geri alınması ileri alındı ne demek lan? Sadece salata yiyeceğim. Evet perizdeyim. Net. Dört afıl yemek. Dal sarkar, kartal sarkar, kartal sarkar, dal sarkar. Kartal kar. Bu da kar, ne yiyeceğim? Bu da yiyeceğim? Bu da da yiyeceğim? ne yiyeceğim? Bu da siz ne iş yapıyorsunuz? Ben matematik mühendisiyim, NASA'da çalışıyorum şimdi. Siz? Bizim kokoreç üzerine. Dayı, çok şey <laughs> Evet biraz. Nasıl başardın? Ekmeği kestim. Wine fenomeniyim. Herkes beni takip ediyor. <laughs> Abi ne çeşit insanlar var ya. Deli olacağım vallahi ya. Yan düşeceğim diye çok korktum.